Ananı sikeyim ya. <laughs> Yarrağı yedik. <laughs>
<laughs>
Aa, sen kafayı kazana sokacaksın ha.
Yoğurt vakti. Yoğurt vakti.
Kardeşim marulu alalım yoğurda, marulu yoğurda alalım, marulu yoğurda alalım. Kafayı yoğurda alalım.
<laughs>
Oğlum ne maç oldu amına koyayım ya.
Kanka var ya.
Bence çok eğlenceli bu arada.
Harbiden amına koyayım ya. Aga be.
Herkesin ellerine sağlık vallahi çok keyifli maç.
Kanka.
Kardeşim açtım senin yayını. Full screen istiyoruz öncelikle.
Tamam. Full screen bak bu kadar.
Bir yoğurt alayım geleyim diyor şimdi.
<laughs> Aynen bir yoğurt alıp gelmem lazım.
<laughs> Üzülmüş lan, kıyamam amına koyayım, hareketleri falan yavaşlamış. Of. Yapayım. İki map'tir çişimi tutuyorum amına koyayım.
Neyse teselli ödülü de iyi ya. Semih'in yoğurtlu kafası amına koyayım.
Semih bildiğin bütün kafasını yoğurda mı şey yapacak, bulacak?
<laughs> Ben eğlendim abi.
Kafayı sokacak kanka böyle denize dalar gibi.
İnşallah. Kafayı sokacak yoğurda kanka.
Bütün kafayı.
Önce küvet diye konuşmuştuk ama fazla olur diye.
Oh my god, what a match bro. Of.
Ferit sen beni orada havada mı vurmuştun lan Şerif'le?
Kanka sen zıpladın yere dokundun headshot yedin.
Yerde miydim? Amına koyayım ya. Çok tilt oldum kanka orada biliyor musun?
Aha geldi.
Aa geldi geldi dur dur.
O ne abi? O yoğurt yetmez oğlum.
Nasıl koyacağım kanka? Ne kadar koyayım?
Kanka o yoğurt yetmez, çok az getirmişsin.
Abla başka yoğurt var mı? Başka yoğurt var mı? He? Tamam var mı yok mu? Varsa getir.
Göster bakayım yoğurdu.
Kanka büyük yoğurt oğlum lan. Daha ne bak döküyorum bak. Dökülmüyor.
Kanka dök bakayım.
Oğlum dolu dökülmüyor o kadar.
Kaşık yok mu abi? Bir tane kaşıkla.
Aa.
Aha. <laughs> Lop diye düştü ya amına koyayım.
Su katayım mı buna? He?
Direkt Bütün saçlarını
Kanka su mu yok. Direkt
Yok kanka.
kafanla bula kendini.
Ama kafanı böyle şlap diye koyacaksın yani.
Kanka biraz sulandırsam mı daha mı iyi olur senin için?
Lan Ferit sakallarındaki boy akmasın diye yenildim biliyor musun?
<laughs>
Kanka şimdi böyle yüzümü koyuyorum değil mi direkt?
Direkt yüzünü şlap diye koyuyorsun kanka.
Oğlum, kulaklığı çıkar.
Ama biz göreceğiz.
Kulaklığı çıkaracağım o zaman.
Kulaklığı çıkar çıkar.
Kulaklığı çıkar.
Kanka suratı sok, saçları falan da sok böyle bir gezdir.
Ya komple denizin denize dalıyormuş gibi dal kanka.
Şey yapsana kanka bak. Aynen böyle kafanı göm falan yap böyle.
Şey değil mi? Yoğurt gidiyordu he.
Kafanı salla böyle.
Yoğurt gidiyordu. <laughs> He, duymadım, kulaklık çıkarmış.
Kanka duydun mu bize?
Söyle
Kafanı göm yapacaksın. Tamam mı?
Ya anasının gözü kanka.
Evet kanka o öyle şey mi olur ya?
<laughs> İyi tamam yapıyorum abi. Kanka senin 1000 liraya ben alıyormuşum.
<laughs> Bunu alıyorsun sen.
<laughs>
Hadi bakalım.
Semih üzülmüş ya. Ben de mi soksam yoğurda Semih ya?
Ya kanka sok bir yoğurda kendine Ya.
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Durdu.
Oo gezdir gezdir. Oğlum fena oldun lan.
Ay. Koptum ya. Ye kanka ye.
Oh, oh.
<laughs>
Faydalı faydalı.
Of, sen o kadar hafta yenil. Gel bu hafta kazan ya.
O son hareket beni benden aldı yalnız en son gitmeden önce.
İyi, eğlendim yemin ediyorum ha, kazanmış gibi oldum ya.
İyi caps'ler çıkar ya bundan. Chat artık gerisi sizde.
Evet abi.
Caps konusu. Ay, abi elinize sağlık.
Bir sene yeter caps'ler.
Güzel maçlardı ya. Ben çok eğlendim.
Kanka, Bir şey diyeyim mi? Çok dengeli oldu, fark ettin mi onu? Maçlar çok iyiydi ya.
Evet, evet. Bence de.
Bence de.
Yani.
Nasıl her maç bu kadar çekişmeli geçebildi lan? Çok şaşırdım ben ha. Bir taraf dümdüz yeniyor kanka normalde.
Bir Bind'da dayak yedik.
Aha.
Bind'de de ağır yediniz ama.
Evet.
Kes lan sen.
Kes lan amcık seni. Nasıl vurdum ama seni sürekli? Amına koydum seni.
Bu banlatma gelsin ya maçlara bakayım bir şey oynayacak merak ediyorum.
<laughs>
<laughs>
Yok mu Semih'in suratından bir emote yapmaları?
Yaparlar muhtemelen ya.
Görünür mü ki o şeyde?
yaparlar.
Belli olur mu? Belli olur ya.
Yalnız kara bahtımı sikeyim, daha bir tane maç kazanamadım Battle of Bino Game'de ya.
Kanka yoğurt isteyen var mı lan? Oğlum biri şey yazdı zaten chat'e.
İki tane geldim 2000 lira kanka.
Semih yere de döküldü kanka.
Helal vur.
Kanka biri şey yazdı chat'e. UBK'yı 3 haftadır kaybediyor, yine kaybedeceksiniz.
<laughs> UBK yalan buz.
Kanka ben ne yapayım Allah aşkına, benlik bir şey var mıydı söyle ya.
Ya, oğlum, bir şey değil mi?
MVP Shizo'ydu bence ya.
Shizo'ydu ya. Bu arada
Shizo iyi oynadı.
Evet.
şimdiye kadarki en keyifli olandı bence ya. Çok çekişmeli geçti kanka.
Evet, bayağı keyifliydi.
Aha.
Bütün maçlar uzadı anasını satayım.
Ya abi o zaman
Kanka bana bir şey atmışlar. Şunu açar mısın yayında?
Ay atacağım kanka.
<laughs>
<laughs> Birebir amına koyayım.
<laughs>
Daha neler gerçek neler.
Abi elinize sağlık. Kodları ben bizim takıma atacağım.
Bana at kanka, ben paylaştırırım.
Sonra sana atayım kanka.
<laughs>
<laughs> Ben kaçıyorum. Öpüyorum, seviliyorsunuz.
Kapatıyor musun?
Aynen kapatacağım kanka.
Elinize sağlık abi.
Tamam ben de kapatacağım.
Sen devam edecek
Eyvallah
Bana atma.
misin?
kanka.
Yok yok. Bana atma, ben de kapatacağım kanka. Bunun üstüne oynamaya yüzün var mı oğlum daha?
Tamam. <laughs>
Bir hafta yayın yok. <laughs>
Sen yoğurt ya kanka, iyi gelir o.
Hadi öptüm, iyi geceler herkese.
Abi yiyeyim buna sonra. İyi geceler kanka.
Teşekkürler, iyi geceler.
Bye bye.
Hadi bay bay.
Elinize kolunuza sağlık abi.
User disconnected from your channel.
Sizin de kanka. Kapatayım ya.
Sound muted.
Of.